Meslek hayatınızın en popüler sorusu hangisidir diye hangi kadın doğumcuya sorarsanız sorun vereceği cevap çok basit. Bebeğimin cinsiyeti ne? Ne zaman öğrenebilirim? Daha hastalara gebe olduğunu söyler söylemez cinsiyet belli mi? Ne zaman öğreneceğiz? İlk sorulan sorudur. Aileler çok merak eder. Peki ne zaman belli olur? Aslına bakarsanız döllenme anında cinsiyet bellidir. Ancak dokuzuncu hafta itibariyle görsel anlamda farklılaşma başlar. on ikinci haftadan sonra yüzde doksan beşlerde, on üçüncü haftadan sonra yüzde doksan sekizlerde görsel anlamda cinsiyetin ne olduğu bellidir. Ama biz bunu genellikle on dört on altı haftadan sonra aileye bildirtmeyi tercih ediyoruz. Neden? Çünkü çevresel faktörün etkisi çok. Ne demeye çalışıyorum? Doktorun çev-, e, doktorun tecrübesi, kullandığı makinenin kalitesi, bebeğin pozisyonu, bunlar cinsiyeti görmemizde önemli etkenler olduğu için eğer zaten görürsek direkt söylüyoruz, merak etmeyin. Sevgiyle.